Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin iki genç başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den Hello dergisinden ilk fotosu geldi. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizinin en geç e, çiftleri olarak seçilen, dergi çekiminde pozlar verilen güzel çiftin güzel görüntülerini sizlere aktarmaktayım arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını izliyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yalı Çapkını'nı sevenler kanalımızı abone olmayı sakın unutmasın. Bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızda anında haberdar olabilirsiniz. Şu an size dergi çekiminden görüntüleri aktarıyorum. Mert Ramazan Demir'den pozları sizlerle buluşturdum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'ndan güzel görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri de anında sizlerle paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Bu arada arkadaşlar, kanalımızın yirmi bin abone ulaşmasına çok az kaldı. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da sakın unutmayın.